Senin geçen seneden beri sıkça değindiğin konuya değineyim. Galatasaray'a Fenerbahçe'nin önde pres yapacağını düşünüyor musun? Çünkü Galatasaray'ın oyun yapısında önde baskı yapan her takımı cezalandırdı.
Yani işte dediğim gibi Erol Bulut'un çok önde basan bir yapısı da yok yani. Dediğim gibi ikinci bölgede karşılıyor rakibi, alanları kapatıyorlar. Rakibi itiyorlar kalesine doğru. Orada bir şok pres uyguluyorlar. Galatasaray'da işte Hatay'la Rize'de Marcao'su yok veya Luyindama'sı yok. Marcao veya Taylan terse bir top atıyor. Bomboş Arda mesela. Arda'yı bomboş bulabiliyor veya Feghouli'yi terste bomboş bulabiliyor Marcao. Böyle bir riskiniz de var. Siz bastığınız zaman Galatasaray'a karşı böyle bir risk de var. Çünkü iki kenar açıyor Galatasaray. Yani şöyle tarif etmek gerekirse iki kenar çizgiye basıyor geriden çıkışlarda. Marcao, Taylan, Luyindama üçlüsü ve bekler bir arada. Terse ters top atıyorlar. İşte Feghouli'ye olsun, Arda olsun ters top atıyorlar. Buradan aniden de çıkabiliyor. Mesela Gaziantep'in yaşadığı en büyük sorunlardan biri buydu. Kenarlar çok boş kaldı. Alanı savundular. Kenarda Arda ile Feghouli inanılmaz alanlar buldular. İşte buradan da işte Galatasaray hem pozisyon üretti hem çok büyük sıkıntı yaşattı Gaziantep'e. Böyle bir sorun da var Galatasaray'a karşı pres yaparken. Ben yine dediğim gibi Erol Bulut'un ikinci bölgede Galatasaray'ı karşılayacağını, alanı kapatacağını bekliyorum ben.
Peki derbiye istinaden son bir soruyla derbi bölümüne noktayı koyalım. Radamel Falcao ile mi yoksa Mbaye Diagne ile mi başlanır Galatasaray adına?
Yani Falcao ile başlar da ben pek iyi durumda olduğunu düşünmüyorum Falcao'nun. Niye derseniz yani geçen seneye göre de iyice ön direk koşuları azalmış, işte mücadelesi zayıflamış bir Falcao var ama son vuruş her zaman kıymetli oluyor Falcao'nun da. Diagne'de de bu yok. Diagne kuvvetli, güçlü, tamam, sırtını yasladığı zaman iki adam gelse yıkamayacak şeyde de. Ama şey yok, son vuruş yok. İşte Başakşehir maçında iki tane kaçırdı. Falcao birine girse zaten atıyor onu. Falcao'nun da avantajı o. Yani Galatasaray için bir zenginlik mi? Evet, bir zenginlik. Ama ben dediğim gibi Falcao'dan çok memnun değilim. Yani çok ben memnun değilim derken çok beğenmedim.
Peki Falcao için araya giriyorum ama ön taraftaki pas oyununda önemli bir bağlantı değil mi sence?
Bana göre
Yani oyunun hızlı oynanması konusunda. Çünkü Diagne oyun aklı olarak düşük kalıyor diye bir gözlemim var. Başakşehir maçında Etebo'ya çıkartamadığı bir pası var Diagne'nin.
Hajduk Split maçında da yanılmıyorsam ona yakın bir pozisyonda bu sefer Babel'e çıkartamadı. Yani bu şey de olabilir. Diagne'nin bencilliği de bireyselliği de olabilir ama Falcao'da özellikle şeyi görüyoruz. Yani mesela Arda'yı da ben fiziki olarak yeterli bulmuyorum. Ancak takımın ön tarafta oynadığı o pas oyununda, hızlı oyunda Arda Barcelona tecrübesini buraya çok net yansıtıyor. Yani Başakşehir maçında da keza öyle. Arda her merkeze gelişinde Emre kanattan içeriye bir bindirme yaptı. Ceza sahasının içine girmeye çalıştı. Veya işte o ne denir hani Almanya milli takımında Löw'ün bir şeyi vardı. Yani bizim pas verme süremiz 1,5-2 saniye gibi bir Löw'ün kitabında var ya da Löw'le ilgili bir otobiyografide vardı bu. Galatasaray'da o ön taraftaki topu hızlı oynatmayı hani Arda fiziki olarak yeterli değil ancak Barcelona'daki o oyuna alışkanlıktan dolayı da iyi oynuyor gibi görünüyor. Mesela Babel o yüzden sırıtıyor. Babel çünkü alacak, baba bir sırtı yaslayacak veya ne bileyim hani bir çizgiye basacak, gelecek. Hani Babel ölme, şeyim ölme. Arda ama fizik olarak hazır olmayan Arda bile tık tık topu döndürüyor. Hani Falcao'nun da ben Diagne'ye oranla bu noktada daha etkili olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
İlla ki yani Diagne ile Falcao'nun zaten yani hem oyun görüşü hem bireysel yetenek anlamında büyük fark var. Ama fiziksel olarak da Diagne Falcao'nun çok önünde. Galatasaray hangisi lazım? Bundan emin değilim. Yani Falcao'nun oradaki bağlantı oluşumu, işte tek vuruşu ceza sahasına getirdiğinde tek vuruşu mu? Yoksa Diagne'nin stoperlerle boğuşup işte onları yıpratıp geleninde 3 taneden bir tanesini atması mı daha uygun? Ondan pek emin değilim. Hangisi daha iyi, hangisi değil. Ama ikisinin birden olması Galatasaray için büyük avantaj. Fatih Terim'in elini güçlendiren büyük bir etken.
Çünkü derbiden sonra bir de Rangers maçı var. Yani şimdi muhtemelen derbiye çıkan Rangers maçında yedek oturacak. Yani öyle de bir durum var.
Falcao başlar yani ben eminim Fatih Terim kazanan takımını bozmaz. Çok görmedik yani öyle bir şey. Sadece sol bekte Linnes olur. Falcao başlar. Rangers maçında da belki Falcao ile başlayabilir. Rangers bayağı iyi bir takım. Ben izledim. Geçen 45 dakikada bilmiyorum.
Peki bireysel bir tercihini sorayım. Yani teknik direktörsün. Fenerbahçe derbisine çıkıyorsun Galatasaray teknik direktörü olarak. Falcao ile başlayıp 60 dakika örnek veriyorum iyi oyun oynamak mı? Yoksa Diagne ile başlayıp 60-70 dakika rakip stoperleri dövüp daha sonra Falcao'yu sürüp maçı almak mı?
Ben her zaman iyi oynamaktan yanayım yani. Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'ın bir avantajı var. Galatasaray oturmuş bir takım. Galatasaray'ın bu maçı kazanması sürpriz olmaz. Fenerbahçe'nin kazanması sürpriz gibi duruyor şu anda. Yeni bir takım, yeni bir hoca, oturmamış. Galatasaray 3 senedir aynı takım. İşte bir iki yeni ekleme var.
Bununla Galatasaray götürüyor. Galatasaray'ın bu maçları kazanması gerekiyor ki kadrosu sıkışık, ileride sıkıntıyı işte kaybedeceği maçlar da olacak illaki. Bu bölümde şey olsun, toleransı olsun, tolerans eşiği bulsun. Bu maçları Galatasaray'ın yani yarın kazanması gerektiğini düşünüyorum ben. O yüzden 60'ta başlarım.
Soruya cevap alamadım ama.
O yüzden devamını getireyim. O yüzden 60'ta başlarım. İyi oynarım. Ya olursa olur. O iyi oynayıp kaybetmek de var. Yapacak bir şey yok ona.
Tabii ki. O zaman senin de sanırım yarınki beklentin Radamel Falcao, Diagne sonra 30 dakikada oyuna girip. Peki bir Galatasaray web sitesi olarak belki bunu sormak biraz enteresan olacak ama derbideki düşüncelerin ne? Yani yüzde kaç kim kazanır, yüzde kaç berabere biter?
Yüzde kaç kim kazanır? Şöyle bir düşüneyim.
Ben mesela %70 Galatasaray diyorum.
Benim objektif olmam beklenmez zaten de. Ya ben Galatasaray diyorum.
Yok yani. Yok şu anlamda mesela benim derbiyle düşüncem %70 kazanırız.
Ya
Hani beklentim. %20 beraberlik, %10 Fenerbahçe. O da böyle bizim çok iyi oynayıp Fenerbahçe'nin Fenerbahçe şansı dediğimiz bir şeyi var. Yani bir Ali Sami Yen'de var. Samuel Johnson 50 metreden frikik attı, gol oldu mesela. Tek kale oynadığımız bir maç. Kadıköy'de bile keza çok iyi oynadığımız <laughs> direklerden dönen toplar var. Kazanamadığımız maçlar var. Ki hani o anlamda oradan %10 veriyorum. Yoksa oyun anlamında gerçekten ben Fenerbahçe'yi beğenmedim.
oyun olarak Galatasaray üstün tabii. Yani bu şey yok. Ama maçı daha favori olarak çıkıyor zaten. Yani maç içinde kırmızı kart olur işte duran toplarda da Fenerbahçe bayağı etkili kullanıyor. Ve bir duran toptan Fenerbahçe gelir atar. 80'de de 2'yi bulur. Maç biter yani. Bu futbol böyle olduğu için güzel zaten. Yani her zaman favori olur.
Çok da yaşadığımız bir şey zaten. Yabancı değiliz Galatasaray-Fenerbahçe derbilerinde. Yani Galatasaray tek kale oynayıp Fenerbahçe'nin böyle 70'te 80'de atıp <laughs> maçı aldığı çok örnek var.
Yani ben dediğim gibi Galatasaray favori. Galatasaray'da zaten ben Galatasaraylıyım. Objektif bakamam bu olaya da Galatasaray kazanır diyorum ben. Beraberlik az bir ihtimal. Beraber bitmez bu maç.
Peki son bir soruyla yayına noktayı koyalım. Sence derbinin öne çıkan ismi kim olur? Mesela Fatih'ten hiç bahsetmedik. Fatih ne kadar güven veriyor? Yani Muslera olsaydı daha farklı olabilirdi mutlaka ama hani X faktör kim olur sence? Derbinin kaderini kim belirler?
X faktör kim olur? X faktör bence Feghouli olur. Caner'le eşleşmesinden dolayı. Fenerbahçe'de de Erol Bulut'un 3. orta saha tercihi olacak bence. Ozan ya da Tolga hangisini veya Mert Hakan hangisini tercih ettiği önemli olacak.
Yani X faktör Galatasaray'da Feghouli, Fenerbahçe'de de belli olmayan 3. orta saha, doğru mu?
Evet.
Klasik bir bitirişle noktayı koyalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizleri beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Sizlerin de desteğiyle YouTube'da hep beraber daha güzel şeyler yapacağız. Derbiden galibiyetle ayrılmak üzere. Sevgiler, saygılar. İyi günler.